Merhaba arkadaşlar. Aşkçayız kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyi sırasında olan Dumanet'in başrol oyuncuları olan Halit İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili işte yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.